Said Nursi Hazretleri devir tarikat devri değil, devir cemaat devri cümlesini defalarca Risale-i Nur'da dile getiriyor. Bu kural varken neden tarikat tarzını benimsiyorsunuz? <clears throat> Risale-i Nur'un sözlerini anlamak için Risale-i Nur'un geliş maksadını bilmek lazım. <clears throat> Risale-i Nur bir alimin böyle canı sıkılıp ilmimden insanlar istifade etsin, ben ölüp gideceğim, bu ilim benimle beraber toprağa girmesin diye oturup kendi kendine şu işi şöyle bir güzel tefsir yazayım, insanlar istifade etsin gayeli yazılmış bir eser değildir. Risale-i Nur bütün ümmetlerin, yalnız Muhammed ümmetinin değil, bütün ümmetlerin şerrinden Allah'a sığındığı Süfyan Komitesi'nin hadisesiyle muhatap bir eserdir. Bu anlaşılmadığı için Risale-i Nur'un hoca efendiler her biri bir tarafından bakıyor, ona göre konuşuyor. Halbuki Risale-i Nur'u ciddi okusa ve anlasa bundan problem kalmayacaktır. Risale-i Nur ta 1500 sene evvel geleceği haber verilen Süfyan Komitesi'nin, Deccal'ın, İslam Deccal'ının tahribatına karşı İslam dinini muhafaza etmek, hilafet saltanatını, hilafeti muhafaza etmek için vazifeli bir eser olarak yazılmıştır. Vazifesi vardır yani. Yalnız ilmi bir hadise, yalnız ilmi bir tefsir manası yoktur Risale-i Nur'da. Şimdi öyle olunca Risale-i Nur bir şey değil, çok şey. Neden? Çünkü karşısındaki çok şey. Yani şimdi böyle bir şey yapalım, bir ufak bir kıyas yapalım. Karşındaki ordu hem havadan, hem karadan, hem denizden hücum ediyor. Senin elinde ise sadece kara vasıtaları var. Ne yapabilirsin? Hiçbir şey yapamazsın. Ancak onun vasıtalarına karşı vasıtalar kullanman lazım geliyor. Ondan daha yüksek vasıtalar kullanman lazım geliyor ki galebeyi temin edesin, düşmanı mağlup edesin. Düşman karadan ordularıyla hücum ediyor. Havadan uçaklarıyla, denizden gemileriyle.
Normal bir tefsir buna karşı ne yapar? Heyran kurban bak biz hoş adamlarız, güzel insanlarız. Allah insanları birbirlerini sevmek için yaratmış. Bak birbirimizi öldürmeyek, gelin oturak konuşak. Öyle mi diyecek? Halbuki gavurlar onu dinlemiyorlar. Hiç dinlemediler, asla da dinlemeyecekler. O halde Risale-i Nur, bu Süfyan Komitesi'nin İslam'ı, hilafeti ortadan kaldıran Süfyan Komitesi'nin planlarını hakim bırakacak planları içerisinde saklıyor. Bu planların birincisi ve en birincisi ve kıyamete kadar da hiç ehemmiyeti kaybolmayacak olan, birinciliği elinden bırakmayacak olan imanı tahkikinin neşri ve ehli imanı dalaletten kurtarmak. Birinci Süfyan Komitesi'ne karşı kullandığı birinci silahı bu. İmanı tahkikinin neşri ve ehli imanı dalaletten kurtarmak. Birincisi bu. Bununla meşgul oldu mu? Oldu. Şimdi ikinci, üçüncü işleri var. Risale-i Nur'un ikinci, üçüncü işleri var. Çünkü Süfyan Komitesi'nin ikinci, üçüncü, beşinci işleri var. Onlara karşı silahı var Risale-i Nur'un. Ama her birini zamanında, lazım olduğu zamanda ortaya sürmesi lazım. Yani düşman daha gelmeden gider, dağı, taşı bombalar gelirsen, düşman gelir bombasız, dağı taşı bombalamışsın, silahsız, mühimmatsız seni yakalar, perişan eder. Düşmanın varlığı var olduğu yerde onu imha etmek için hareket edilir. Risale-i Nur birinci olarak, ilk olarak imanı tahkikinin neşri ve ehli imanı dalaletten kurtarmak. Birinci hizmeti bu. Süfyan Komitesi'nin imansızlığına karşı, Allah'ı inkar etmesine karşı, Kur'an'ı inkar etmesine karşı, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı inkar etmesine karşı birinci hizmet devresi olarak bunu koymuş. Yapmış mı? Mükemmel yapmış. 60 sene sürdü bu. Bu devre 60 sene sürdü. 1925-1985. Şimdi Allah'a şükürler olsun, imanın, Kur'an'ın dediklerini anlayacak bir zemin vasat meydana geldi.
O vasat meydana gelince onlara yüklenecek başka vazifeler lazım geliyor. Yani çocuk 20 yaşına geldi, anasının yanında anasının verdiği çorbayla büyümez. Ne olacak? Askere gel bakalım. Gel. Vatan müdafası neymiş onu öğren. Devir değişti bak. Yaşa göre devir değişti. Hilafeti ikame etmek için, şeriata hizmet etmek için 5. mektupta tarikat perdesi altında Kur'an'a ve şeriata hizmet etmek lazımdır diyor. Devir değişti. Birinci hizmet devam etmeyecek mi? Dedim onu başta. Kıyamete kadar birinci ve en birinci hizmet bu. Yani biz bin defa, biz bin türlü şeye gitsek çıksak, en son söyleyeceğimiz, en baş söylediğimiz kelime değil midir? Nedir o? Kelime-i şehadet. Buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Allame de olsak, külleme de olsak, uçsak da, sürünsek de, ölsek de, yaşasak da son kelam bu. Baş kelam da buydu. Bu değişmiyor. Aynen onun gibi Risale-i Nur, imanı tahkikinin neşri ve ehli imanı dalaletten kurtarmak vazifesini hiçbir zaman aksatmaz, tavsatmaz, ehemmiyetsiz görmez. En birinci hizmeti bu. Tamam. Ama bugün İslam aleminde halife var mı? Yok. Şeriat tatbik ediliyor mu? Yok. İslam adliyede var mı? Yok. Okulda var mı? Yok. Poliste var mı? Yok. Askerde var mı? Yok. Sokakta var mı? Yok. Bunun ikamesi lazım gelir. Bu da bir hizmettir. En mühim bir hizmettir. Ve ikinci hizmettir. Risale-i Nur'un vazifelerinin ikincisidir bu. Şimdi birinci hizmet devresi devam ederken diyorlar ki sen tarikat zamanı mıdır? O da diyor ki yok, şimdi tarikat zamanı değil, durun. Zamanı gelecek onun. O manada durun. Şimdi tarikat zamanı değil. Ben kimseye tarikat dersi vermedim. Çünkü birinci hizmet devresinin devresidir o, zamanıdır. İmanı tahkikinin neşri devresidir o. Ha ne zaman ki insanlar, o da Allah'ın ilhamıyla olur. O da insanların tayiniyle olmaz. Ne diyor Risale-i Nur'da? Bir kuvve-i velayetle ortaya atılır.
Demek ki o ikinci hizmet devresi geldiği zaman bir grup bahtiyar Risale-i Nur talebesi bir kuvve-i velayetle ortaya atılacak. Atıldı mı? Atıldı. Bunun adı Aczmendi'dir. 1985'te başlamış, 93'te fiilen meydanlara çıkmış ve 2000'de 1996'da birinci devresini, Aczmendi birinci hizmetini bitirmiş, hapislere girmiş, oraya girmiş ama kıyafet inkılabını ortadan kaldırmış. Harf inkılabını ortadan kaldırmış. Bu memlekette hürriyet denilen şeyin ne olduğunu insanlara göstermiş. En mühim şeyler. Demokratik laik sistemin temellerini sarsmış, oynatmış. Bunların hepsini yaptı. Çünkü ihtiyar bizde değildi, bize yaptıran vardı. Kafa feneriyle gidersen bir şey yapamazsın. Kafa feneri bir şey yapmaz. Şimdi o zamanda tarikat zamanı değil dediği halde ikinci Emirdağ'ında ben şimdiye kadar tarikat zamanı değil, bid'atlar müdahale ediyor der idim. Ama şimdi 12 hak tarikatın hulasası ve tariklerin en geniş dairesi olan Risale-i Nur dairesine her bir tarikat ehli kendi tarikatı dairesi gibi görüp girmek lazım ve elzem olduğunu zaman gösterdi. İkinci Emirdağ Lahikası 1950'den sonra yazılan. Ben şimdiye kadar tarikat zamanı değil, bid'atlar müdahale ediyor, bid'atlar zarar veriyor der idim. Çok yakın ibarelerle konuşuyorum. Der idim. Ama şimdi oku oradan istersen.
Şimdiye kadar ben yalnız iman hakikatini düşünüp tarikat zamanı değil, bid'alar mani oluyor dedim. Fakat şimdi sünnet-i Peygamberî dairesinde bütün 12 büyük tarikatın hülasası olan ve tariklerin en büyük dairesi bulunan Risale-i Nur dairesi içine her tarikat ehli kendi tarikatı dairesi gibi görüp girmek lazım ve elzem olduğunu bu zaman gösterdi.
Ha. Nur talebesi saplantılı bir talebe değildir. Saplantılı bir talebe değil. Körün biti tuttuğu gibi değil.
Hani adam karanlıkta gece elindeki eti düşürmüş, yerde ararken mararken bir yumuşak bir şey eline gelmiş, ha buldum demiş. Almış eline, kurbağa ötüp duruyor. Demiş vallahi hiç ötme, sana bir sürü para verdim. <laughs> Ben seni yiyeceğim. Şimdi nur talebesi öyle değil. Eline geleni etle kurbağayı birbirinden fark etmeyecek adam değildir. Birinci hizmet devresini anlattık. İkinci hizmet devresi beşinci mektupta yazıyor. Bu mektuplardan hariç, yani bu sözlerden hariç, beşinci mektupta bu mükemmel yazıyor, açık yazıyor. Ama dikkatli okumak lazım. Gazete gibi değil. Dikkatli okumak lazım. Demek ki bu kardeşimiz ne dedi? Her yerde tarikat zamanı değil. Çünkü söylendiği zaman birinci hizmet devresiydi kardeşim. Anladıysan bu kadar yeter. Anlamadıysan bir şey olmaz. Onu da anlamamış oluyor. Dünyada her şeyi bilmiyoruz.